İsa kardeşim biliyorsunuz koca bir sezonun emeği hepsini inşallah pazar günü öyle bir coşkuyla taçlandıracağız ki, öyle bir büyük bir coşkuyla bütün memleket Vanspor'un şampiyonluğu konuşacak. Ben buna inanıyorum. Takımımıza inanıyoruz, şehrimize inanıyoruz, taraftarımıza inanıyoruz. İnşallah biz geldiğimiz günden beri hep şunu söyledik. Biz pes etmeyeceğiz, etmiyoruz da. Ve pes etmedik de artık bu saatten sonra finale kadar geldik. Bütün rakiplerimizi yendik. Bütün rakiplerimizle en iyi şekilde mücadele ettik. Her ne olursa olsun hiç mücadelemizden, azmimizden vazgeçmedik. Ben takımımı, teknik heyetimi, kardeşlerimi hepsini tek tek kutluyorum. İnşallah pazar günü Kayseri'de o kupayı alacağız. Van'a geleceğiz. İki tane bayramı birden yaşayacağız. Şimdiden bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum ve Allah nasip ederse hep beraber o şampiyonluk kupasını havaya kaldıracağız. Ben bugüne kadar hiç kimseden bir şey istemedim. Hiç kimseyi rahatsız etmedim. Valiliğimizden tutun belediyelerimize, belediyelerimize iş insanlarımıza, iş insanlarımıza, esnafı, herkese hiç rahatsız etmedim. Tek şunu söyledim. Gelin bu takım bu saatten sonra, artık bu saatten sonra bu takımın yanında kenetleme zamanıdır. Eğer bugün de bu saatte kadar bunlar gelmiyorsa bu benim eksiğim değildi. Bu kendilerinin eksiğiydi. Çünkü kocaman şehirde eğer 10 tane 15 tane iş insanı yoksa demek ki gerçekten biz daha şehir olmamışız, halk olmamışız, bir kenetlememişiz. Bu da bizim eksiğimizdir. Ama her ne olursa olsun kanımın son damlasına kadar taraftarıma da sahip çıkacağım, takımımı da yalnız bırakmayacağım, takımı en iyi şekilde götüreceğim. İlk defa bakın büyük takımları demiyorum. Bizler örnek olduk. İki sefer uçak kiralayarak takımımızı götürüyoruz. Ve bu belki bu bölge takımlarında bir ilktir. Bunu biz yaptık ve biz yapıyoruz. Ben bunu da takımım için, şehrim için, şehrin geleceği, gençler geleceği için yapmışım. Ve bugüne kadar ne emek verdiysem bu takıma, bu gençlere helal hoş olsun. Bu taraftara helal hoş olsun. Çünkü ben bu memleketin bir evladıyım. Ben bu memleketin bir insanıyım. Ben bu coğrafyada yaşamışım. Ben bu coğrafyada doğmuşum. Bu coğrafyada inşallah ölürüm. Ben bunu istiyorum çünkü benim tek bir hayalim var. Bu memleketime bir iz bırakmaktır. O da inşallah tesis yapacağız, stat yapacağım, takımı şampiyon yapacağım ve bu takımı kurumsal hale getireceğim. Playoff'tan bu yani direkt çıkmasam playoff'tan Allah bunu bize nasip eder inşallah. Büyük konuşmamak gerekiyor. Hayatım boyunca büyük konuşmamışım. Hep yapıcı olmuşum, hep olumlu olmuşum, hep kardeşlikten, barıştan, sevgiden yana olmuşum ve bugün de aynısını diyeceğim. Allah bize bir şey nasip ettiyse biz de mücadele edeceğiz, arkasından koşacağız. Ki mücadele ettik, arkasından koştuk ve bugün de o noktaya geldik. İnşallah hep beraber bu şampiyon kutlayacağız. Biz bölge takımıyız. Bütün bölge takımı sadece Vanspor değil. Hepimiz birbirimizi sahiplenmek zorundayız. Hepimiz birbirimize destek vermek zorundayız. Bunun Mardin olsun, Diyarbakır olsun, Amed olsun, Ağrı olsun, Muş olsun, Elazığ olsun, Erzincan olsun, Erzurum, hangi takım ne bu bölgede yaşayan bütün takımlar keşke bir üst lige çıksalar. İstanbul'un 20 tane takımı Süper Lig'de olması Türkiye ekonomisine bir katkı sağlamaz ama Doğu ve Güneydoğu illerde bu takımlar çıktığı zaman hem Türkiye ekonomisine hem de insanların daha çok kaynaşmasına, birbirlerine gidip gelmesine ve oradaki mesela İstanbul'da biz ancak ikincilik bir maça gidiyoruz ama Süper Lig olduğu zaman inanın Vanlılar orayı doldurur. O yüzden bölge takımları ne kadar çok olsa, ne kadar başarılı olsa ben o kadar mutlu oluyorum. Lütfen artık son ramağa gelmişiz. Bu iş insanlarımız susmasın. Yarın cumadır. Kimisi çıksın prim desteği versin, kimisi çıksın otobüs desteği versin, kimisi çıksın bu arkadaşlarımıza bilet desteği versin, susmasınlar. Bugün değilse ne zaman? Eğer bugün de yapmıyorsa inan ben bundan sonra hiçbir şey demeyeceğim. Ama protokol için günde 50 kişi 100 kişi bizi arıyor. Önce bu takıma bir sahip çıksınlar. Lütfen. Bu takım hepimizin takımıdır.